Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşım Poyraz'la Bedwars oynuyoruz. Poyraz hoş geldin.
Buldum şunu.
Kanka şimdi full rush, okey, başla başla, yardır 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 yardır.
Hemen.
Arkadaşlar göreceksiniz, maçı 10 dakikada bitiriyoruz.
Beğenmeyenin kafasını tıraş ederim bu arada.
Tam 10 dakikada bitiriyoruz.
Kafayı tıraş ederim bu arada. Kafayı tıraş ederim. Adam vuracağız.
Kardeşim bizde like isteme yok. Bizimkiler zaten atıyor. Son videoya 7 like atmışsınız.
YouTuber'lar dilencidir.
Eğer o...
YouTuber'lar dilencidir. Dilen.
Yok kardeşim, dilenmeyeceğim ben. Bak şimdi. Son videoya 7 like atmışsınız. 10 like atarsanız Poyraz abiyle birlikte Cuphead Show. Ben ne Cuphead Show'u? Cuphead her an gelebilir bak, her an. Her an diyorum.
Yani seneye. Yazın. <laughs> Neyse tamam.
Ya Steam'e bağlanma sistemi biraz karışık ediyor o sistemi. Ama ya 10 like siz yazdan önce atın. Ben zaten oynarım. Yani Steam'in bağlanma sistemiyle deneriz bir şeyler.
Steam'de bilmeyenler için Steam'de Cuphead Steam'de alınıyor. Steam'de eğer Çınar oyuna girerse ben aynı hesaptan Çınar'a bağlanıp birlikte oynayabiliriz. Bilmeyenler varsa diye söyleyeyim.
Evet. Ama işte Steam'in
Çınar parayı veriyor, ben beleşe oynuyorum.
<laughs> ama öyle deme, ayıp olur. Ya bu arada crack değil ha. Ben şimdi bazıları crack olduğunu düşünebilir. Crack değil. Bak Poyraz biliyor. Değil mi kanka? Crack değil.
Ben koy bilgisayarı çökertmiştim. <laughs> Abi bana en
Aa, çalamadı.
taklayı çalamadım. Sen enayi gibi adamlarla kapış, ben de.
Gel gel gidelim oğlum. Grey'e de gidelim. Full rush.
Ara şarkı söylemeyeceğim. Hangi şarkı telifli hangisi telifsiz bilmiyorum.
Tamam, birinin kafasını tıraş ettim. Diğeri. Sen de diğeri.
Burada burada. Kafasını tıraş ettiğim burada.
Tamam, biri gitti. Ona at. Birine final kill. Diğeri geldi.
Ben
Canım yok. Çıktı mı lan? Nereye gitti oğlum? Nereye gitti oğlum?
bilmiyorum. Bilmiyorum abi, adam ışınlandı.
Işınlandı mı?
Adam ışınlandı.
Oğlum adam nereye gitti?
Hiçbir şey olmaz. Ya boş ver. Biz rush oynuyoruz.
Oyundan mı çıktı acaba?
Kanka dur, şuradan maviliğe bomba atabilir miyim lan?
Arkanda! Kardeşim hayatını kurtardım.
Lan ben de aşağı düştüm. Neyse o adam öldü ya. Ben başka bir şey istemiyorum.
Bomba efekt.
Disguise'ım olmadı. Tamam.
Aga be.
Sakin.
Tamam.
Enes. Enes yaşıyor mu acaba?
<laughs> Enes. Anlayanlar yoruma kalp bırak. Tamam.
17. Enes 17 beyler.
Beyler bu lafı anlayanlar yoruma bu lafı söyleyen kişinin adını yaz.
Hemen hemen dileniyoruz. Evet arkadaşlar, göndermeyi alanlar, anlayanlar videoyu beğenip kanala abone olmayı.
Arkadaşlar bu fakir YouTuber, biz zengin YouTuber'ız. Şimdi onu bir yıl önce attığı video 40 görüntülenip benim 3 ay önce attığım video 90 görüntülenince kıskanıyor işte.
Ben kıskanıyorum.
<laughs> Kardeşim bizde mal emek var.
Zaten baktım oğlum.
İnsan videolarına kapak koyar. Sen videolarına kapak bile koymuyorsun.
Evet, sarmıyor. Ben zaten öylesine yapmıştım, boş ver.
Evet abi, onun kanalında bir tane sesli video var. Geri kalanların hepsi sessiz video.
Çınar bir kılıcına bakar mısın?
Oo, çok kritik. Kanka bir fırına bir de setine bakarım.
Abi oğlum. Oo, oh my god. Bu nasıl bir domates? Tamam beyler.
Neyse benim saçım var.
Anlayanlar hemen kanala abone
Kanka biz ikimizin de saçı var. Bununla gurur duymalı mıyız?
ol lan. Neyse.
Kanka sence Sinan Engin'in gibi hayatını yaşamak ister miydin? Çok havalısın.
Oğlum o kadar gür saçlarım olsaydı ben şampuan markasına reklam olurdum. Abi saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun? %100 senden yakışıklıyımdır. Resmim bile yok. Korkak.
<laughs>
Banlayalım arkadaşım. <laughs>
Banlayalım arkadaşı. Arkadaşlar şimdi dalga geçiyoruz ama şimdi yani size ciddiye almayın. Şakasına yapıyoruz.
Böyle Sinan Engin yorum atıyor böyle. Hayırdır be falan.
<laughs> Hayırdır Sinan? Adres ver diye. <laughs>
<laughs> Seni bir anda böyle kapı çalıyor.
Oğlum videonun başlığını Sinan Engin'in saçı yok koymam ya. Ay. Ben yalnız çaktırım.
Ya anna.
Aa, çok kritik.
Kim kırdı lan bizi? Yellow. Kanka git Yellow'u kır.
Tamam, görev başarılı.
Mükemmel. Harikasın.
Kanka git al sen de son adamı.
Alayım kardeşim dur.
Oğlum nerede lan bizi kıran adam?
Ya bizim base'de oğlum, ben çok uzaktayım.
Oğlum sen bizim base'de değilsin de neredeyiz? Ya arkadaşlar işte bu kadar proyuz biz. Şimdi kazanacağız maçı.
Harbi yani.
Yani bakın kaç dakika oldu?
Nerede pro olma lan?
Daha kaç dakika oldu? Ya bir tur daha gireceğiz şimdi ya. Ayıp oluyor ya.
Ya disguise'ım olmadı.
Şurada. Disguise'ım olmadı.
Böyle sene böyle giriyoruz böyle. Bu videoyu attıktan sonra ismini görüyorlar, tamam mı? Sonra böyle giriyorsun oyuna, tamam mı? Herkes seni görüyor böyle. Abi foto.
Oğlum sen bir keresinde bir YouTuber'a şey gelmemiş miydin? Bir YouTuber'a rekt atmıştı o gerizekalı.
Harbi. <laughs> 800 abone bir çocuğa reklam. <laughs> Çok sarmıştı.
Bir de demiyor salmadı diye. Adam da diyor iyi kes.
Ay, adam 20 FPS oynuyor, bir de şey rankı falan var.
Ha evet. SVIP Plus ama.
Bir de şey de yapmıyor.
Ya nerede bu ya?
Bir de şey de var.
Videoyu uzatıyor şerefsiz.
Adam F11'de bile oynamıyor yani. Ya kanka al zümrütü aç pusula. Bu oyunda bu serverda pusula yoktu değil mi?
Kanka bir dakika. Emerald 2 olunca ben
Hypixel'im olmadı. Tamam.
Hypixel'i oğlum. Arkadaşlar fakiriz, Hypixel'imiz yok yani biz ne yapalım?
Ya yok oğlum, bunda normal Java Edition da var. Bedrock Edition da var. Bizde T-Launcher baba.
<laughs> Baba şimdi düşünsene Bay Mojang bunu duyup yanına geliyor. Hayırdır birader diye.
Açsana kapı çalıyor. Sinan Engin ve Mojang birlik olmuş, tamam mı böyle? Bana bir tane Minecraft hesabı veriyorlar, tamam mı?
Ah ah!
Hesabın ismi Sinan Engin Gür saçları, tamam mı? Skin'i de Sinan Engin.
Ama Sinan Engin kel değil, saçlı.
Harbi.
Ve üstünde de şampuan markası var.
Üzerinde de harbi onun üzerinde de Head and Shoulders sıkıyor böyle.
Üstünde de şampuan markası var. Kanka sen baitlesene, ben videodayım.
Böyle saçının arkasından da kepek dökülüyor böyle.
Kanka sen de beni baitlesene, ben videodayım. Gel yanıma, baitle beni. Videodayım ben.
Yanlışlıkla dört tane bridge'e kaldı. Neyse bana.
Neyse tamam, atarsın bu adama. Zaten bu adamı ben... Kanka baitlesene bak, ölüp seni izlemek istemiyorum bak.
Sen neredesin? Kafana yumurta at. Aa gördüm. Çınar kafana yol gelebilir.
At at at, kafama yumurta at. Kafama yumurta at.
Kafana yumurta atıyor.
Gel yanıma.
Geliyorum dur. Disguise Hypixel'im olmadığı için.
Disguise'ım olmadı.
Ya kardeşim öyle mi olur o iş?
Ama pingim olduğu için.
Bak şu.
La pingim var. Ne oluyor?
Yol atıyorum.
Oğlum bu biricik atıldığında bana bir şeyler oluyor.
Disguise'ım olmadığı için.
Gel gel. Disguise'ım olmadı.
Hypixel'im olmadığı için. Ya beynim olmadığı için diyebilir miyiz? Beynim olmadığı için.
<laughs>
Ya oraya bir slow
Ha, oraya bir böyle how we order us we were
motion alabilir miyiz? Ya arkaya da böyle you get oraya bir
Poyraz hemen bir yeni parti başlat.
gider ya.
Hemen bir yeni parti başlatalım. Arkadaşlar burayı ya keseceğim ya kesmeyeceğim.
Hemen diyorum. Hemen Sinan Engin'i de çağırıyorum.
Hiç emin değilim.
White'a gel, White'a. White'a gel. Kanka Sinan Engin'e davet atıyorum.
White'a gelelim. Niye Sinan Engin'e devam ediyorsun? Bence kesmeme gerek yok. Zaten direkt başlayacağım.
<laughs> Lan dur, kapı çaldı. Bir açıp geliyorum.
Kapı. Lan kapı!
Sen Sinan dayısı, Krobin ayısı.
Arkadaşlar biz alışırız.
Geldim kanka. Şampuan markasıymış.
Ha! Lan beyler chat'e sakın bakmayın.
Kanka.
Chat'te bir şey yazmadı.
<laughs>
Lütfen küçük yaşında 18 yaşından küçük.
Adam. Adamın ismine bak. Terbiyesiz Kur'an-ı Kerim. Şerefsizler. TTO'dan daha şey. <laughs> TTO Endertaş Allah'a küfür.
<laughs> Oğlum bu çocuğun günahtan haberi yok mu lan? Kanka valla sarı dolar yiyecek ha.
TTO Endertaş Allah'a küfür. Emrecan Ahmet Aka kafes dövüşü.
<laughs>
<laughs>
Hayır TTO şey.
Yer mekan fark etmez.
TTO Ahmet Aga. Hayır TTO Ahmet Kaya falan.
<laughs> Sinan Engin'in suçu yok ama Çınar'ın var mı?
<laughs> Ahmet Kaya bomba yağdırdı şehrime.
Ya Enes'in ailesi yaşıyor mu?
Tutup.
Ben onu merak ediyorum hala.
Ya tamam yeter. Asıl TTO'nun ailesi yaşıyor.
Yok, TTO'nun ailesi yaşıyor. Bir tane dönerci babasını gördüm. Vlog çekmişler.
Ah ellerim kırılaydı.
Dönerci açmışlar oğlum.
Ben onları vursaydım.
Ah ellerim kırıl. Ah Steve'in kafası kel olaydı da şampuan markasına spawn ol. Neyse. Disguise'ım olmadı. Kanka öldü.
Kanka ben burada bir bana bir arkaya dön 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 dön
Ha, o, ha sen diyorsun ki ha sana oradan bana buradan sana şuradan.
sana oradan bana buradan Kadıköy'den geliyor.
Ha.
Bana oradan sana şuradan bana Kadıköy'den geliyor.
Kadıköy ne alaka?
Bana oradan sana şuradan Kadıköy'den geliyor.
Beyler Trabzonspor çok kötü oynuyor bu arada.
Lan ne oldu bu? Arkadaşlar anlık bir Discord şeyini gördünüz. Ekrana ekrana ekran. Allah'ım inşallah kayıt kapanmamış.
Sen GeForce Experience'dan çekmiyor musun?
Evet.
O şey hangi oyunu çekiyorsan o gözüküyor. Alta batınca gözükmüyor.
Ha. Ya ben niye tahta aldım?
Kanka kestim o enayiyi.
Acaba geçenlerde Gora eleştiriler parodi izledim. Ondan mı ben sürekli tahta alıyorum?
<laughs> Ateşi toprak tahta.
Evet, bu arada ben şey beğenmedim çok. Gora eleştirilerini. Daha çok filmin yapımcılarını falan eleştiriyor. Filmin kendisini. Ya mesela o Squid Game'deki tadı bana Gora vermedi. O Squid Game muhteşemdi.
Adam da kanalı söylemedi, ne anlatıyor ya.
Kanal filmlerde film.
İşte böyle YouTuber mı olur? Ya böyle
Ya kanka bu arada o kanalı bilmeyen de yani dünyadan atalım istersen.
harbi ya, bu arada doğru söylüyor.
<laughs> Şaka yaptım, benim değerlisiniz.
Neler? Ya TÜBİTAK projesi.
Ya kanka zaten deminlerde bilişim kitabına bakıyorum. Tamam mı? Diyor Linux, işte Linux neydi adını? Arkadaşlar ben Linux tarafından yapılmış. Windows, Microsoft.
Linux da oha. Bu ne? <laughs> Kanka sana benziyor. Kanka çok güzel bir şey. Ölmezsem. Hayır, öldüm. Dur dur dur. Lan ne?
<laughs>
Çektim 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 dur. Lan kırmızı ne yapıyor?
Ne oldu?
Neyse. Kur'an-ı Kerim beni kesti.
Lan Kur'an-ı Kerim! Sen kesin lan Kur'an-ı Kerim!
Kur'an-ı Kerim bir şey mi dedin?
Öldüm. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim bizi... <laughs>
Kanka bir Discord'a baksana. Sarı ne yapmış?
Çok korkuyorum, tamam, <laughs> çok korkuyorum. Neyse arkadaşlar. Poyraz bir maçta ya da yok. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim.
Bu gibi kanalsın.
İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoda bir şey koymayalım işte.
Biliyoruz.
Yok 10 like gelirse Poyraz'la bir...
Çınar'a koyalım.
Ha buldum. Bir şey koyuyorum. Eğer
Tamam, 5 like gelirse yeni Bedwars.
hayır 5 like gelirse yeni Bedwars. Fall Guys but Emre'nin gözlükler yanıyor videosuna tam 25 like gelirse 4 kişi Fall Guys gireceğiz. Poyraz, Emre, ben bir de sürpriz kişi var.
Evet. Evet. <laughs> Adı Dwayne Johnson.
Evet. <laughs> Ünlüleri getirdik.
Boş ver. Kapatsana videoyu bok kana.
Tamam kapatıyorum. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.